Merhabalar arkadaşlar, herkese selam. Bugün gördüğünüz gibi yine Empire Total War çekiyorum arkadaşlar. Osmanlı serisine kaldığımız yerden devam ediyorum. En son nerede kalmıştık, ne yapmıştık bir hatırlayalım isterseniz. Bu Belucistan yok. Neresi oluyor bu? Astrakhan bölgesi yanlış bilmiyorum. Evet, Astrakhan bölgesini fethetmiştik. Onun dışında Polonya-Litvanya Devleti'nden yani Lehistan'dan Polonya'yı kurtarmıştık. Bizi bir daha kuşatmıştı. Ele geçirmiştik tekrar ve burada bir isyancı ordusu var. Tekrar savaş açabilir bize. Duruma göre hayırlısı bakalım, bekleyeceğiz. Bir de burada küçük bir Rus ordusu, Rus birliği var. Ama general bile yok. Fazla sıkıntı çıkaracağını tahmin etmiyorum. Şu birliklerimiz ikmal alması gerekiyor acilen. Evet, artık ilerleyişe geçebiliriz. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bu kaçıncı bölüm oluyor? 21. bölüm böyle bir şey oluyor sanırım. Bayağı bir ilerledik bu serimizde. Az kaldı artık bitmesine. Büyük ihtimalle 30. bölümlere doğru biter. Ruslar yağmacı çıktı arkadaşlar. Sürekli yağmalayıp duruyorlar. Anam anam, Venedik, bir dakika ben bunu unuttum. Venedik geliyor buradan. Has. Tam anlamıyla. Neden? Bir dakika, neden ittifak bozuldu?
Şimdi burada anlamadığım işler var kardeş. Kafam bir karıştı şu anda. Bir dakika. Tamam, bunları anlayabilirim. Yağmalanmıştır. Hala <laughs> bir ordu, küçük bir orduk var orada. Neresi? Neyse, bunları tekrar yağmalayacak. Ukrayna'da bir de nerede çıkmış isyan? Yok, isyan başka yok. Bir tek Ukrayna'da çıkmış. Ben Maratha ile neden ittifakın bozulduğunu anlamadım. Dayı sen neden müttefik olmuyorsun? Ne güzel müttefiktik seninle. Da ödeme ödeme de vermiştim. Heh. Oldu mu? Evet, müttefikiz yine, sıkıntı yok. Başka arkadaşlar yapılabilecek ne kalmış? Hay videonun içinde soru soran kafana edeyim ben ya, Allah Allah. Bir sus da şu videoyu yapak. Sesler çıkıp duruyor, şimdi söveceğim ya. İsyancı Birliği'nin büyüklüğüne bakıyorum arkadaşlar. Çok önemli bir birlik değil, halledilir. Rus ordusu da bol bol atlısı var. Bu da halledilir. Çünkü ne kadar fazla atlı o kadar Ruslar beceremiyor bu işi. Sürekli olarak <laughs> burada isyan çıkması hiç hoşuma gitmiyor ama yapacak bir şey yok. Rus orduları arkadan geliyor çünkü akın akın. Ukrayna'yı koruyacağız bir şekilde, ben kafam karıştı. Ne yapacaktım ben ya? Yani ben bu orduyu burada şeyi sağlayayım. Birazcık huzuru sağladıktan sonra yukarıya doğru çıkarayım. Şu bölgeleri de fethedelim. Ben ne yapacağımı unuttum <laughs> arkadaşlar ya. Kafa gitti vallahi, kafa yok oldu. Bunlar yok, ikmal almış bu. Bu ikmal alan birlik fazla beklemeden direkt saldırsın. Bayağı bir Lehistan ordusu var burada. Ama küçük küçük birlikler de birleşirse büyük bir birlik olur.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
O zaman saldıralım.
Ezin geçin onları.
Ama sadece isyancı birliğine saldıralım. İsyancı birliğine saldırırsak çok kayıp vereceğimizi zannetmiyorum. Yani zaten kıytırık isyancılar. O isyancıları bir aradan çıkarmamız gerekiyor ilerlemek istiyorsak. Bunlar seçkin piyadelerdi sanırım. General arkaya gelsin. Bu da arka planda dursun işte. Şu şekilde ilerletelim arkadaşlar. Daha hızlı bir şekilde gidip hemen burayı ele geçirsin bu arkadaşımız. Bu emmiler bu tarafa gelsin. Bunlar da bu tarafa gelsin. Evet. Şu anda iyi gidiyor gibi. İyi görünüyor. Düşman top ateşleri var. Bizi biraz zorlayacak. Keşke bu taraftan saldırmasaydık düşmana. Ama sıkıntı değil. Atışları kıracağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Taarruz yapmalıyız. Toplar bizi yavaş yavaş yutuyor çünkü. Beklememeliyiz fazla. Ve yavaşlatalım oyunu. Şöyle yapalım. Buraya kadar gelsin. Şuraya kadar gel. Direkt buraya gel. Aha, yeni bir şey keşfettim. Shift'e basınca rota çiziyoruz bunu. Ana. İlk defa gördüm. Yeni öğrendiğim bir özellik arkadaşlar. Şimdi düz yolda giderken shift'e basıyorsunuz. Rota çiziyor. Buraya getiriyor atıyorum. Sonra buraya getiriyor. Buraya götürüyor. Çok güzelmiş.
Bu birlikler hemen bu tarafa dönsün. Bu birlikler çaktırmadan buraya gelsin. Bu birliklerimiz taarruza devam ya. Siz boş bırakmayın orayı. Bunlar da buraya geldi mi? Bu işi temizleyeceğiz arkadaşlar. Az kaldı. Düşman tuzağımıza düştü düşecek. Hemen içeri dalsın. Acaba önce buna sonra buna dalınıyor mu? <laughs> Ben de shift'le deniyorum. İyi, güzel bir özellik keşfettim arkadaşlar. Dalın kardeş dalın vurun ya. Tamam, çok güzel. Evet, düşman sıkıştırma çalışmaları tamamlandı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Tam kare içine aldık düşmanı. Geçmiş olsun. Böylelikle düşmanımızı temizledik arkadaşlar. Az kayıp vererek çok işler yaptık. Bir sonraki tura bu ordumuz da hazır olur. Büyük ihtimal. Şuraya ele geçirdik mi zaten bu adamlar mal olmuştur. Şuraya gideyim.
İleri marş. Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Tamam, burası uygun şu an durmak için. Şehri de hani içerine alsın. Şu daire var ya, şehri de içine alsın dedim de. Çünkü şehre saldırı olursa bu birlik takviye amaçlı lazım olur. Şimdi buradaki birliklerimize bir bakalım. Rus birliklerini bu birliklerle yok edebiliriz. Başa baş bir mücadele olur ama yok ederiz gibi gözüküyor. Başa baş mücadelede Rus birliklerini, o küçük Rus birliğini yok etmezsem o benim başıma dert olacak.
Hazırlayın onları. Marş.
Yenilirsek de bir şey kaybetmeyiz kardeş. Çünkü eğer burada o savaşı kazanırsak o birlikleri yukarı yollayacağım da o yüzden hani şey yapıyorum. Bu birlikler buraya. Şimdi dursun. Bunlar arka planda kalabilirler. Atlı birliklerimizle atlı birlikleri kafa kafaya çarpmaz. Bunlar çünkü paşa birlikleri, atlı değil daha çok. Evet, düşman bu taraftan geliyor. O zaman şu şekilde bir mevzi alalım. Düşman yandan gelme ihtimaline karşı şeyi koruyalım. Arka tarafı ve bu şekilde dizilelim. Bakalım düşman mı hareket edecek, biz mi hareket edeceğiz ilk? Düşman garip hareketler içinde. Ne yaptığı belli değil. Biraz daha gidebiliriz sanırım. Tamam. Düşmanın bize geleceği yok. Diyor ki gel bana taarruz et. Şöyle yapalım da karşılayalım herkese. Ormana gizleyelim bu elemanı da. Az kaldı. Biraz daha ileri gidelim. Rus ordusunu tetiklemeye başladık yavaş yavaş. Bu devam ettikçe Rus ordusu huzursuzlanacak ve hareketler edecek. Yani böyle. Evet, iyice kafayı yedirttik adamlara. Biraz da ileri gidersek zaten adamlar bize vuramadan biz onu vuracağız. Hı. Vurmaya başlıyorlar. Güzel.
Bak şu birliği yok edersek bizim için çok hayırlı olacak. Yalnız biz daha fazla mı kayıp veriyoruz yoksa? Hayırlısı kardeş. Paşa arkada dursun. Paşa da saldırmak zorunda kalabilir. Hadi biraz hızlı. Evet, çok güzel. Şimdi arkadan saldıracağız bunlara. Gel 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 gel. Şuraya kadar gel ve sonra gir. Nereye gidiyor lan bunlar? Gir. Tamamdır. Çekildi düşman. Şunları da izlesin. Tamam, bitirdik arkadaşlar savaşımızı. Lan kendi atlarımızı vurdun ya. Neyse, odun herifler. Bizim komutan birliklerimiz şeyde dursun. Lan dalsana da siz de ne bekliyorsunuz? Evet, bu birliklere kayıp verdirelim, bir daha hiç bizimle uğraşamasınlar arkadaşlar. Güzel. Ruskiler ölmüş. Vur. Vur koç. Kaçiler. Tutun. Vurun. Ruskiler. Devam edeceğim ve düşman birliği bırakmayacağım burada. Adam gibi yani, hepsini yok edeceğim genel olarak. Koş koş koş. Herkes koşsun peşinden. Ya da vazgeçtim, siz direkt yakın mesafe alıp koşun. Sınıra kadar kovalayalım adamları. Atlılar ne yapıyor?
25 kişi kalmış. Tamam, güzel. Sınır nerede? Burada. Sınıra kadar yiyoruz onları. Başka kim kaçıyor? Tam kuvvet koşuyor bunlar da. Canlarını kurtarmaya çalışıyor normal askerler. Ama bilmedikleri bir şey var. <laughs> Bu ordu onları bitirecek, yiyecek. Dayı şu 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 vur buna vur. Nereye gidiyorsun ya? Hocam nereye gidiyorsun? Neyse tamam, o birlik elimizden kaçırdık. Birkaç kişi kaldı, onlar dağılır zaten. Şimdi sırada bu var bunlara. Buna da bir yok oldu mu bitti zaten iş. Biraz hızlı. Çok az kişi kaldı. 7 kişi kaldı. Zaten o bitecek gibi ya. 6, 3, 2, 1 bitti. Geçmiş olsun. Bir birliği tamamen yok ettik arkadaşlar. Ruslar dersini almışsa inşallah bundan bir daha saldırmazlar bize. Evet işte şu gıcık olduğum şey şu işte, tek birlik gitti oraya kadar.
Hazırlanın.
Tek birlik ya. Bu nasıl bir iş? Bir birlik.
Takip edin onları.
Bir. Bir 12'lik atlı.
Zafer bizim. Marş.
Bir 12'lik atlının orduya verdiği zarara bak. Ya da zaten bu ordu biraz zararlıyız galiba.
Evet efendim.
İkmaller almış.
Efendim emirleriniz?
Çok güzel. Burada durum çok hayır alamet değil galiba. Ama en azından
Efendim.
Yani şuraya kadar gidebilmek için iyi durum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna gelelim. Bu videomuzda fazla bir şey yapamadık. Ama gelecek videolarda inşallah bu seriyi artık bitireceğiz. 1750 yılında bitiyor biliyorsunuz. Kısa sefer açmıştım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Videolarımıza takipte kalabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Emek var bu videoda. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.